Herkese cümleten selamünaleyküm. 16 Mayıs 2025 Cuma bugün günlerden. Saatimiz öğleden sonra 3. Çalışıyoruz, çalışmaya devam. Şu an neredeyim? Bursa İnegöl'deyim. Bursa merkezden bir yükleme yaptım. Onun için geldim buraya. Şöyle göstereyim size de. Geldim, şimdi boşaltmalarını bekliyorum. Ne yükledin diye sorun olursa da çilek kasası yükledik. Şu şekilde. Küçük küçük. Bayağı bir var. Sayısını bilmiyorum. Direkt şuraya boşaltıyorlar. Buraya indirsinler. Sonra gideceğim. Geri Bursa'ya döneceğim buradan boş. Evet, videonun başlığında da gördüğünüz gibi aracımı satıyorum arkadaşlar. Neden satıyorsun diye soracak olursanız da şu an sebebini söylemeyeyim. Bir sürpriz olsun. Aracı değiştirme ihtimalim de var. Küçültüp yeni model ihtimali de var. Yani yeni model yapıp. Tam belli değil şu an. Ona artık ileride bakacağız. Araç yine bildiğiniz gibi. Değişiklik yok. Bakımını yapıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Burayı geçen bir tane kamyon vurdu geri geri yanaşırken. Daha da büktü. Ben de satacağım diye uğraşmadım açıkçası. Çünkü zaten BMC'nin kupası çürüyor arkadaşlar. O yüzden alana da tavsiye etmiyorum çok kupayla uğraşmasını. Bu arabaların yürüyen bakımını yaptırıp devam edeceksiniz. Aracın lastik durumu güzel. Önler zaten Lassa, yeni sayılır. Arka dörtlü, yani çekerler komple sıfır. Yılbaşında aldım. Dört lastik de yeni. Bunlar da kaplama. Bunlar da kaplama, eski lastiklerim. Bunlar da sağlam yani. Çok kötü durumda değiller. Sadece gerekirse diğer dörtlü dingile gerekebilir diye düşünüyorum ama bu da muayeneden geçti zaten. Yani yine de kullanılabilir. Araçta bir değişiklik yok. Tampon kırıktı. Tamponu yaptırdım. Yeni tampon aldım. Durum bundan ibaret arkadaşlar. İçinde göstereyim size hazır çekmişken.
Burası çalışmıyor. Takograftan bakıyoruz hıza vesaire. Şu tüp benim değil. Birazdan sahibi alacak. Bu yükün sahibi. Benimle birlikte geldi Bursa'dan. Webastomuzun düğmesi burada. Orijinal Webasto. <coughs> Sunroofumuz çalışıyor. Burası zaten yatak. Ekstrem bir şey yok. Yani klasik Bmc. İki tarafta elektrikli camlar. Şöyle. Hepsi çalışıyor. Aracın güncel her şeyinden bahsedeyim size. Muayenesi 2026 Ocak 20 olması lazım. Yılbaşından sonra yaptırmıştım. Turbosu yeni arabanın. Turbosunu değiştirdim. Onun haricinde aküleri yeni. Bu kışın aküleri bitti. İnci marka 0,2 tane akü aldım arabaya. Geçen egzoz kırıldı. Egzozunu yeni değiştirdim. Komple manifolda kadar. Sıfır egzoz takıldı. Onun haricinde ekstrem söyleyeceğim başka bir şey yok. Muayene vesaire hepsi tam zaten. Yani yürüyen olarak arabada bir sıkıntı yok. Çalışıyorum zaten bildiğiniz üzere. Instagram'dan takip edenler görüyordur da YouTube'a sürekli video atmadığımız için herkes bilmiyor tabi. Instagram'dan takip edin. Yani zaten detaylı görüyorsunuz. Görürsünüz her şeyi. Kasa ölçülerini söyleyeyim yani bilmeyenler var. Benim aracım biraz normal on tekerlerden uzun. 7.80 uzunluğu var. 2.70 yüksekliği var. 2.45 zaten stabil enleri var bu arabaların. Taban sac. Güçlendirilmiş şasisi var. Şasisi biraz kuvvetli diğer arabalara göre. Ondan sonra yanlar alüminyum kapaklı 60 santim. 3-3-6 tane kapak var. Onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Geçen teyip vardı. Teyip arıza yaptı. Sinirlendim ben de, hoparlör falan hepsini söktüm attım arabadan. Küçük ses topuyla müzik dinliyorum şu an. Onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Yani geri kalan her şeyi zaten biliyorsunuz. Aracın, şunu da söyleyeyim. Motoru yapılalı 90.000 kilometre oldu. 90-95 arası oldu. Ben aldığımda zaten yeniydi motoru. Yani ben takograftan biliyorum. 180.000 yazıyordu orada. Şu an 270.000 galiba takograf. 90.000 falan oldu. Yürüyeni muayyer yani yürüyende falan bir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle alan kişi de mazotunu doldurur. Benim gibi aynen çalışmasına devam eder. Bakımını yapar, sürer gider.
Aracın ilanını da paylaşırım bu videonun altına. İnşallah paylaşabilirim diye düşünüyorum. Yani onu da yapamazsam Instagram'dan ulaşın, link atabilirim. Ya da zaten sahibinden.com'a girip Bmc Pro 620'yi seçtiğiniz zaman, yani üst yapısını tenteli seçtiğiniz zaman zaten çok bir araba yok. 10-15 tane araba vardı öyle hatırlıyorum. Oradan da mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Yine merak ettiklerinizde sorabilirsiniz. Detaylı şekilde yine konuşuruz. Alana da, satana da, binene de, kullanana da bundan sonra hayırlı olsun inşallah. Alan arkadaşım da kim olursa artık nasip kısmet. Kazasız belasız biner inşallah. Bol bereketli paralar kazanmaya devam eder. Bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.